Allahu Ekber. Kahrolsun IŞİD, kahrolsun IŞİD, kahrolsun IŞİD. Yusuflara uzanan eller kırılsın. Yusuflara uzanan eller kırılsın.
Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'nun emri üzere bu kardeşimiz hakkında Allah'ın ölüm emri tecelli etmiştir. Kardeşimize Allah rahmet eylesin. Makamların en yükseğine nasip eylesin. Diyeceğiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi, bu kardeşimize merhamet eyle, rahmet eyle ya Rabbi. Bu kardeşimizin makamını Allah hepinizden razı olsun. Allah metamıza rahmet eylesin. Makamını âli eylesin. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Kardeşlerim, kardeşlerim.
Emniyet kardeşlerim. Yola kadar müsaade edelim aileye. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, La ilahe illallah.
Evet kıymetli kardeşlerim, bu taraftan yer var. Bana göre sol taraf, kıbleye döndüğünüz zaman sağ taraf. Kıbleye dönünce sağ tarafta yer var. Gelen Siz de arkadaşlar safa geçsin. Burada kalanlar kalsın. Görevli olanlar. Hocam siz arkada durun. Orada dur. Orada durun. Mehmet siz de gelin. Evet. Evet. Şehidimize müsaade edelim. Şehidimize müsaade edelim. Sağ taraf müsait. Kıbleye dönünce sağ taraf müsait.
Arkadaşlar hadi herkes safa.
Evet. Safa geçelim lütfen. Bayanlara müsaade edelim. Bayanlara müsaade ediyoruz efendim. Şöyle bir arkaya geçelim. Hocam öbürü geçsin. Mikrofonla meşgul olan arkadaş bakar mısın bir? Peki safa geçelim. Şu önü boşaltalım kıymetli kardeşlerim. Şu önü boşaltalım. Safa geçelim bak. Sol taraf boş lütfen. Şehit ailesine yer verelim. Kıymetli kardeşlerim lütfen. Evet lütfen. Hanımlara yol verelim.
Lütfen.
Hanım kardeşlerimize.
Namaz kılınacak.
Hanım kardeşlerimize yol verelim. Cenaze namazı kılacağız. Lütfen öbür tarafa alalım hanım kardeşlerimizi.
Şurayı bir açalım arkadaşlar.
Sevgili Peygamberimiz Efendimizin hadis-i şeriflerinde, birçok hadisinde Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Aziz cemaat, merhum şehidimizi nasıl bilirdiniz? Haklarınızı helal ediyor musunuz? Haklarınızı helal ediyor musunuz? Rabbim şehadetinizi ve helalliğinizi kabul buyursun. Şehidimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Şehit al. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La Ekber.
La ilahe illallah. Allahu Ekber ve lillahil hamd.